Şimdi çıktık buradan doğru. Aşlelma'dayız. Aşlelma'dan doğru geliyoruz. Arkadaşlar biraz yoruldu ama yavaş yavaş geliriz. Herhalde 10-15 dakikaya da geliriz inşallah. 37 56 37 56 37 dinlemede.
Yorulmuş gibi bir haliniz var.
Anlaşılmadı. 37 bekliyor.
Jandarmayı mı arıyorsun?
Her şey hazır diyorum, tamam.
Anlaşıldı, geliyoruz. 10 dakikaya kadar oradayız inşallah. Telefonumuzun çekmediği için buralarda evin önünde olmasına rağmen telsizle haberleşiyoruz. Çay demlendi mi demlenmedi mi irtibatımızı telefonla kuruyoruz. Benim kod numaram 37. 37 34 37 dinlemede.
34 37 34 37 37 34 dinlemede.
Demlendi mi bir haber et bana, beklemekteyim. Sinyal.
Su yok şimdi, şelale akıyor mu?
En azından yerini göreceğiz abi. Adımız artık mevsimi.
Sinyali O su işinde
Hiç zayıf çekiyor. Aşağı indik ya biraz.